Selamünaleyküm arkadaşlar. Evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için oldukça lezzetli bir tuzlu kurabiye tarifim var. İnanın bana ağzınızda dağılacak, tadı damağınızda kalacak bir tarif. 1 çay bardağı sıvı yağ, 150 gram tereyağı veya margarin, 1 adet yumurta akı, 1 yemek kaşığı sirke, 2 yemek kaşığı çörek otu arkadaşlar, 1 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 tatlı kaşığı tuz. Harcımızı şu şekilde güzelce bir karıştırıp 1 adet kabartma tozu ekleyerek oldukça kıvamlı bir hamur elde ediyoruz. Unumuzu yavaş yavaş ekleyerek ele yapışmayan kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabım Lezzet Dünyası Zeynep'in Mutfağı. Denediğiniz tarifleri oradan fotoğraf olarak atarsanız sevinerek, memnun olarak paylaşırım. Çok mutlu olurum gerçekten. Hamurumuzun kıvamı şu şekilde olacak arkadaşlar. Fındık büyüklüğünde küçük küçük hamurlar elde edip şu şekilde yuvarlıyoruz arkadaşlar. Şekli verebilmemiz için. Ben böyle 3 adet de yuvarlayabiliyorum. Siz nasıl isterseniz pratik açısında daha çabuk oluyor. Oldukça da kolay bir tarif. Kıyır kıyır lezzetli, şekli şahane, yemesi oldukça güzel. Görsel olarak da çok tatlı bir kurabiye.
Evet, şekli şu şekilde verdik. Hazırladığımız çiçekleri tepsimize alıyoruz arkadaşlar. Bu arada üzerine çörek otu da dökmem gerekiyordu. Unutmuşum. Video çekerken anlatırım diye artık siz yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz de size kalmış. Kurabiyelerimizi 180 derecelik fırına 15-20 dakika boyunca pişiriyoruz. Evet, kurabiyelerimiz oldu. Test aşamasına geçelim arkadaşlar. Harika bir kurabiye oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. İzleyip küçücük bir kalp bırakırsanız izlediğinizi anlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.